Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Gerçekten çok mutluyum. Yes bebeğim.
Yes! Bebeğim, hey yavrum hey. Nerelere geldik?
Abartma.
Nerelere geldik?
Abartma, tamam, sakin.
Tamam.
Arkadaşlar Supercell'in bir oyunu. Gerçekten kimse bilmiyor doğru dürüst.
Hayır.
Piyasaya daha sürülmedi bile.
Hayır.
Yani tanıtımı yapılmadı.
Evet.
Ben Berat Ali'den duydum. Berat Ali'nin şu anda elektriği ve interneti olmadığı için bayağı uzun zamandır çekmesini bekliyorum. Çekmediği için ben çekeyim dedim.
<laughs> Neye güldüm lan ben?
Arkadaşlar oyunumuz bu. Görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'la Boom Beach arası bir oyun.
Evet.
Yani askerimiz var. Hedefimize ulaştık. Aslında ulaşırken bir sürü bir şey yaptım ama onları göstermedim.
Bölgeyi fethetmeye çalışıyoruz.
Evet, bölge fethetmeye çalışıyoruz. Bir asker oluyoruz yani, anladınız mı?
Aynen.
Ordunun içerisinde bir askeriz.
dokuz versus dokuz bu arada arkadaşlar.
Ha, dokuz versus dokuz.
Evet. Ay
Karşı tarafta dokuz canlı oyuncu, bizde de dokuz canlı oyuncu.
Aynen. Aynı anda on sekiz kişi oynuyor.
Çok iyi.
Bayağı iyi.
Neyse, bir şeyler açılıyor. Bunu daha sonradan bakarız. Buralar biraz sıkıcı. Ben oyunun direkt gameplay ile beraber devam etmek istiyorum. Mesela savaşa bir girelim. Bu arada arkadaşlar savaşacağım ama bu oyunun eğer devamının gelmesini istiyorsanız on beş bin like atmanız yeterli.
on beş bin gelir hacı.
Şu anda atın bence. Çünkü gerçekten oyun farklı ve güzel bir oyun.
Evet.
Şimdi bu benim, tamam mı? Gidiyorum.
Gidiyoruz.
Ne yapıyorum?
Bak A var, B var.
A'dan gitmeyi tercih ediyorum.
İkisini de aynı anda fethetmen lazım.
Öyle mi?
Tabii.
He, doğru. Karşıma asker çıkmadı.
Şu an eğitim aşamasındasın.
Ya eğitimi geçelim aga. Bana gerçek savaş lazım.
Niye?
Şurada bir sandık var. Sandığı açalım bu arada. Para verdi.
Açtır.
Taarruzcu.
Taarruzcu.
Evet.
Gelişti.
Taarruzcunun gelişmesi çok önemli.
Evet evet.
Galiba buradan geliştiriyorduk. Şu taarruzcuyu elli para.
Aynen.
Kaç paramız var bizim? Ha. İki tane de elmas kullanayım ya.
Ha.
Bir şey olmaz.
Kullan. Ne olacak?
Aynen aynen. Üçüncü seviye altmış iki dokuz nokta yedi. İyi iyi.
İyi iyi, güzel şeyler verdi.
İyi, güzel güzel. Şimdi arkadaşlar makineli tüfeğimiz var. Yardakçımız var. Keskin nişancımız var. Zırhlı aracımız var. Daha bir sürü yeni şey açılacak.
Evet.
Şurayı bir keşfedelim. Burayı keşfederek dükkana keşfetmeye bir hazırlık yapmış oluyoruz değil mi?
Aynen.
Tamam, bir tane daha açalım şundan. Bakalım ne verdi. Elmas mı?
Elmas verdi.
Veriyor mu öyle elmas?
Ne bir ilk defa gördüm.
Elmas veriyor. Tıpkı Brawl Stars'ta zamanında elmas ver verdiği gibi.
İlk defa gördüm.
kırk sekiz elmas.
Az da vermedi ha.
İnşallah işe yarar. Şurayı da bir açayım. yedi dakika. Bir elması buraya verdim. Burası ne? Yeni bina, dükkan. Ha, dükkanı mı açtım ben?
Burası dükkanı açtın şu anda.
Tamam, dükkanımıza bir bakalım.
Ücretsiz sandığı açsana.
Şu ücretsiz sandığı bir açalım. Tamam mı?
Oo.
Para, taarruzcu altı tane mi? Yok, iki tane.
Yok, iki tane verdi.
Tamam, güzel güzel. Tamam, sandıklar var.
Evet.
Elmas var. Elmas fiyatları yani on dört bin, yine iki bin iki yüz aynen.
<laughs>
İçerik üreticisi kodu şimdiden koymuşlar. Tamam.
Evet.
Şimdi abi oyunumuz şöyle. Az önce Hugo bayağı oynadı. Birazcık öğrenme fırsatım oldu. Gördüğünüz gibi haritada A ve B base'leri var. İki base'den birini önceden gidip işgal edip oraya bina dikmeniz gerekiyor.
Aynen.
Savaş dedim. Tamam. Ne alıyorum? Ne oluyor lan?
Yardakçı al istersen.
Yardakçı hangisi?
Her, herhangi birini alabilirsin.
Alamadım.
Bölgeden çıktın ama.
Ha, bölgeden çıktım. Tamam, önemli değil.
Aynen.
Bir dahakine alırız. Şimdi biz daha çoğunlukla A bölgesine gittik. B bölgesi, A bölgesine gelenler de var.
Ha, üç tane düşman alırsınız onları.
Basılı tutarak oynayabiliriz böyle. Sağ sol yapıyoruz her zamanki gibi. Savunduk, aldık. Burada biraz beklememiz lazım. Girin içeri. Hızlıca gir, alalım orayı.
B'yi de onlar alıyor.
Aynen, B'yi de onlar alıyor ama biz daha önceden A'yı alacağız. Biz A'yı alıp bina kura, kurabiliriz değil mi şu anda?
Kurarsın.
Binamızı kurup doğru B'ye saldırmamız lazım. A ve B'yi aynı anda alırsak üs olarak altı yüzü vereyim. Şuraya bir bina kurulsun. Taret maret kuruluyor oraya. Tamam, bunlar kolay. Güzel.
Yani.
Oy bana şöyle sağ sol yapmak güzel de.
Oy.
Allah.
Oy, geri kaç biraz, geri kaç.
İyi gidiyorum ama sanki, değil mi?
Fena geliyorlar, fena geliyorlar.
Sanki iyi gidiyorum. Bak bak bak.
üç v bir, üç v bir geri kaç.
Ama şu siyeciler bana yardım etmesi lazım. Güzel kaçtım.
Sıhhiyeciler kendilerine can basıyorlar.
Oy ne bastılar lan buraya. Şuraya bir tane daha basayım da. Dur.
Bas bas, inşa inşa.
Tamam, inşa ettim. Tamam, siyeci gelip bana can veriyor ölmeden. Ölürsem tekrardan keskin nişancı olarak doğabilirim.
Ateş et. Ateş et.
Değil mi? Keskin nişancıyı alabilirim.
Evet evet, şu tank geldi, bu çok kötü ya.
Tamam. Bu bayağı boss yani. Boss derken ne derler ona?
Tank işte, Frank. Frank'i düşün.
Tank işte, aynen.
Evet, bu arada A bölgesi gidiyor elden.
A bölgesini ben hızlı bir şekilde almaya gidiyorum. Sniper'ım, uzaktan ateş edeceğim onlara da. O kadar binayı nasıl yıktılar lan?
Bu arada abim taarruzcuyla öldüğü için arkadaşlar otuz saniye taarruzcu alamayacak. Bu sefer diğer karakterine geçtin, keskin nişancıya.
Evet evet. O... Evet, keskin nişancı üç zaten. İyi durumda. Ben burayı bir savunayım, diğer tarafa geçeceğim. Tamam hadi. Güzel.
Okey, güzel.
Şuraya bir şey kurabiliyor muyum?
Oraya kuramıyorsun, orayı yıkmışlar, soğuması lazım oranın.
Tamam, şuraya kurdum. Hızlı bir şekilde diğer tarafa gideyim. Çok eğlenceli ya. Ben bu kadar eğlenceli olacağını düşünmüyordum ya.
Sen uzaktan, aynen öyle, uzaktan vur.
Uzaktan vurayım, uzaktan. Evet, orayı aldığımız anda bitiyor mu?
Yok, B'yi işgal etmeniz lazım.
Tamam, bir de üstüne alacağız orayı.
Aynen, alacaksın.
İçine gireceğiz.
Sonra on saniye iki bölgeyi de kollamanız lazım.
Sıcak bölge mantığı ya.
Evet evet.
Sıyıcılar geldi yardıma. Şunları bir alalım. Tamam. A'yı alıyorlar mı şu anda onlardan?
A'ya saldıran yok gibi ama bak saldırıya başlayacaklar şimdi.
Ama A'da bir sürü taretimiz var sağında solunda.
Bak şu an saldırıyorlar, hatta canı düşüyor.
Hadi biz aldık ve şuraya bir taret koyayım.
Koy koy koy.
Şuraya da koyayım ve gideyim. A'ya gidiyorum hızlıca. Aldılar mı?
Alacaklar, evet.
Abi ne zor, enteresan bir oyun ya.
Geri sayım tekrar başlayacak.
Tamam, bir daha gidiyorum oraya. Siz B'ye gidin, ben A'ya giderim. A'yı alıyorum. A çok hızlı doluyor şu anda.
Ne kadar fazla kişi o bölgede olursa o kadar hızlı doluyor.
A'ya gel. Ulan.
Kimse A'ya gelmiyor. Niye bunların hepsi B'de?
Hacılar hacılar.
Düşmanlar da yok. Oo, yardakçılara geldiler. Kaç kaç kaç. Fena fena öleceksin. Kaç.
Öyle mi?
Fena öleceksin.
Öleyim, ne yapayım?
Kaç.
Öleyim ne yapayım, zaten öleceğim. Gerizekalılar A'ya gelmemişler. Lan B'yi zaten almışız ya. Değil mi?
<laughs> Yardakçı al yanına. Satın al. Heh, tamam.
Tamam güzel. Ben A'ya mı gideyim tek başıma?
Sen A'ya git.
Tamam.
A'ya git.
Yardakçılarımı.
İçeriye girerken yardakçıları gönder.
Aynen, yardakçılarımı gönderiyorum, havadan gelsinler bana.
Bekle, onlar önden gitsinler. Ha, zafer.
Aha almışız, tamam.
Tamam.
Güzel güzel güzel. Oo, en iyi ben oynamışım.
Evet.
Oyun nasıl arkadaşlar bu arada, devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka like atın. Ben
Aa, bu arada şey atladın. Terfi ettin.
nasıl terfi lan?
Artık ağaç ikisin.
Aa, nasıl lan? Bu aa bir dakika.
Kupa sistemi var burada da.
Ağaçlar, taşlar, bronzlar, gümüşler, altınlar, büyük ustalar.
Büyük usta.
Hmm.
Tabloya baksana be. on dört bin kupalı adam var.
Tamam, okey. on dört bin kupa olan var. Bir maç daha oynayalım. Ondan sonra bitirelim videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğlenceli gelmiştir.
Bu arada arkadaşlar ben düzenli olarak oynayan birisi olarak aşırı zevk alıyorum aga.
Hı.
Kendimi savaşın içinde hissediyorum, biliyor musun?
Bence de zevkli ya. Bak burada okçu kulesi var tam burada.
Aynen. Nişancı kulesi kilidi açık olmadığı için alamıyorsun.
Kilidi açık olmadığı için aynen. Ben keskin nişancıyla başlamak istiyorum bu sefer. B'ye mi gideyim, A'ya mı hızlıca? Takım nereye gidiyorsa oraya mı?
Takım nereye gidiyorsa onları takip et, aynen.
Tamam. Tamam, takım nereye gidiyor?
Yardakçılarını al.
Yardakçıları alalım. Bu tarafa daha çok gidiyorlar sanki.
Okey. Girdiğin gibi dur, bekle. Onlar B'ye gidiyorlar. Yardakçıyı açmana gerek yok. Ama istersen açabilirsin de, sana kalmış.
Tamam, okey. Burada bir Ah, oğlum bunlar fena geldiler.
Bu arada aç aç aç. Bu arada aç.
Fena geldiler.
Şey varmış, tank varmış. Aç direkt.
Bu tank fena değil mi?
Evet evet, o tank fena.
Ama ölüyor şu anda hızlıca.
Çünkü çok ateş eden var ona. Dört kişi aynı anda ateş ediyor ha.
Tamam güzel. Burayı almamız çok iyi oldu. Bu sihirci bana ekstra verdiği zaman bir de kalkan mı veriyor üstüne?
Onlar B'yi fena. Kalkan veriyor ama kalkan zarar almadan da azalıyor. Bak mesela yandaki adama bak, onun canı azalıyor.
Oğlum bu ne yapıyor?
Hasar almamasına rağmen azalıyor.
Aynen aynen, sürekli ama kalkan o doğru.
Aynen.
Mantıklı olmuş. Tamam. Hadi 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 hadi. B'ye gelin. İşaretleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Basılı tutmanız yeterli bu arada arkadaşlar. Oyunu bayağı o şekilde kolaylaştırmışlar. İlk gördüğü hedefe direkt saldırıyor. Oy.
Oo, iki tane aynı anda koymuşlar. Çok sıkıntı. Geri kaç sen.
Bence de. Hayır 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 hayır.
Geri kaç. Geri sen sadece kaç şu anda.
Tamam şu tankın arkasından gideyim.
<laughs> Aynen.
Bir de arkamdan seyirci gelseydi çok güzel olurdu ya. Hacılar bir yardım edin.
Geri kaç yine. Ölecek adam.
Hayır hayır hayır.
Ölecek adam.
Tamam.
Oo, onlar A'ya sal. Bizimkiler A'yı koruyorlarmış o sırada.
Ay ben mi öldüm?
Bunlar fena geliyorlar aga.
Bir dakika bir dakika, bu kötü. Oğlum şu lan ne yaşıyorsunuz hacılar?
Oo, çok sağlam giriyor şu an.
Oğlum Oğlum elimden gel gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ne yapayım? Tek başıma savunuyorum resmen. A gidiyor, A gidiyor. Yunus iyi oynamadım mı sence?
Şu an iyi oynuyorsun. Zırha bindin.
Zırha bindim, okey. Tamam. Tank da alabiliyoruz değil mi? Tamam güzel. Tanklıyorum, tanklıyorum, tanklıyorum.
Çok çok şey aynen aynen.
En azından bizimkileri tanklayayım.
Sıhhiyeciye vursana. Yanında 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 sıhhiyeciye çevir şunu.
Tamam, tamam.
O şey hocam.
Hacılar. Şimdi ne yapmam gerekiyor Yunus? Nereye gideyim?
Ya bence şu an A'yı savun çünkü süre azaldı. Tamam, A'da kimse yokmuş bu arada.
Tamam. Ne yapmam lazım?
Ee, B'ye gidebilirsin şu an. A A'ya geliyorlar. Dur. Sen sadece A'yı savun şu anda. A çok önemli. kırk, kırk beş saniye kaldı.
A'ya şöyle bir yardakçı koyayım ben ya.
beş saniye sonra A'yı kaybederseniz eğer ne oluyor? Oyunu kaybediyorsunuz.
Aynen tamam o zaman. Hiç sığıyıcımız yok mu? Sağlık bassın bana birazcık. Tamam güzel. Güzel güzel güzel. İyi iyi güzel.
Alayına vur. Alayına vur. Hepsini öldür. Şu adam sana sıkıyor. Geri kaç. Sen keskin nişancısın. Çok önde durmana gerek yok.
Hayır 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 şurada.
Menzilin geniş olduğu için hep gerilerde kal. Siperde bak.
Oğlum altı vuruyor.
Siperde. O siperde.
altı vuruyor bir de.
Sen...
Üçkağıtçı. La kaybettik değil mi?
Aynen.
Allah kahretsin ya. Oğlum adamlar çok iyi savundular.
Evet.
Arkadaşlar bence gerçekten güzel bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız on beş bin like atarsınız. Muhtemelen gelmez on beş bin like.
İnşallah. Evet, gelir.
Ama on beş bin like'a çok yakın bir like gelirse de yine atabilirim yani. Siz yeter ki like'ınızı atmayı unutmayın. Sağda solda iki tane de video var arkadaşlar.
Bravo.
Buradan Minecraft'ın oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir seriye başladık. Gidin. Buradan da arkadaşlar Ark serisi var. Lazer kanalında Ark serisine başladık. Oraya tavsiye ederim gitmenizi. Orada da yedi bölüm oldu. Gidin birinci bölümünü izleyin. Ay buradan da kanala abone olun. Hadi size seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.
Görüşürüz.